Hey you! How big is your crew? Bop, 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 bubble. You too! We want to see you! Bop, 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 bop. We bobble, we bobble, we bobble in a bobble. We stop.
Hepinize selam kukilerim. Ben Lps Kitty, yani Aysima. Bugün sizlerle birlikte 3. seri minişlerimizi açacağız. Arkamızda görmüş olduğunuz üzere açacağımız set bu. Ben yani Lps Kitty 3. seriyi 1. ve 2. seriye göre daha çok seviyorum. Çünkü 3. seride çok güzel ve mükemmel denilecek kadar yani çok güzel minişler var. Öbür setler de güzel ama bu seti yani bu seriyi gerçekten çok beğeniyoruz. O zaman biz kenara çıkalım ve Lps Kitty hemen açılıma başlasın. Hepinize selam kukilerim. Ben Lps Kitty yani Aysima. Bugün sizlerle birlikte güzel setimizi açacağız. Gerçekten çok severek aldığım setlerden bir tanesi. Hemen açmak istiyorum çünkü gerçekten ben bu seti bayağı beğendim ve çok güzel <laughs> bence yani. Ben çok sevdim. Hemen açalım çok uzatmadan çünkü gerçekten içindeki minişler bayağı güzel ve aksesuarlar falan o da çok güzel. Ben şu kedi ile şu short hair kedisini çok istiyordum. Ama bu kedi de gerçekten <laughs> çok tatlı. Açalım. Tabii ki de bant var. İlk önce inceleyelim açmadan önce. Şu şekilde. Little Pet Shop. Burada pembe kedi. Burada gri kedimiz. Yanı bu şekilde. Şöyle. Ups. Öbür yanında bu şekilde. Şöyle. Arkası da böyle. Burada gördüğünüz gibi. İnşallah bu kart çıkmaz çünkü ben bu ya da bunun kartını istiyorum yani. Ama olsun, bu da tatlıymış gerçekten. Şimdik. İlk önce bir inceledik. Şimdi hemen açılıma geçelim. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Hemen, hemen bantı çıkarıp geleyim. Bantı açtım. Şimdi hemen açalım. Gerçekten çünkü çok heyecanlıyım. Ops. Oha, koltuk düştü. Cidden direkt koltuk düştü. Koltuğumuz böyleymiş. Çok güzel bu arada renkleri falan. Ben çok sevdim. Altı boş. Neyse, bu şekildeymiş. Koltuk direkt düştü bakın. Zaten böyle koymuşlar. Bakın direkt düştü yani açtığım gibi. Şimdi bu koltuğu kenara alalım. Hangi kediyle başlasam ya da ne yapalım biliyor musunuz? İlk önce eşyalarımızı açalım. Sonra minişlerimizi açalım. Biraz daha böyle yapayım dedim. İlk önce bilgisayar ile başlıyoruz.
Koptu. Tıklıyordur iş. Çok kötü bir açılım oldu şu an. <laughs> Ah tamam. Çok tatlı. Bilgisayarımız LPS yazıyor. Burada böyle. Açıyoruz. Tik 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 tik. Bilgisayarımızı da koyalım kenara. Sonra sushi. Çok ses çıkacak. Bu da fırladı ama bu da çok tatlıymış. Bunun altında böyleymiş. Neyse. Çok tatlı bir sushi. Sushiler gerçekten çok tatlı. Çok güzelmiş. Sushilerimizi de kenara koyalım. Şimdi patates kızartmasıyla devam ediyoruz. Çok zor. Aa, baksana yamulttum o derece. Ups. Patates kızartmasını da çıkardım bu şekilde. Bayağı uğraşılmış bence, baksanıza. Niye dokunuyorsam. Hamburgerde sıra. Ondan önce bunun çıkması şaka mı? Bu şekilde sehpamız burada. Hemen sehpamızın üzerine tabii ki de abur cuburlarımızı, ay ne abur cuburu yani yemeklerimizi koyacağız. Sushi, patates kızartması. Tamam. Şimdi hamburgerde. Hamburgerimiz de böyle çok tatlı. Yalnız bunu Barbie'lere de kullanabilirim yani bence. Hamburger biraz büyükmüş bu arada yani. Miniş burada. Yum yum yum. Ye bakalım. Bu şekilde. Ay susamları çok güzel. Çok sevdim. Büyük. Büyük bir hamburger. Bunu altı alalım. Şimdi bu mısırcık da. Bir şey diyeceğim. Bu neden bu kadar hızlı açıldı? Hiçbir fikrim yok. Yani bu kadar hızlı açılacağını hiç düşünmezdim yani. Çünkü biliyorsunuz ki çok uzun sürüyor benim açmalarım falan.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama önceki birinci serilere göre falan bunlar daha hızlı açılıyor. Baksanıza zaten açtığım gibi koltuk düştü yani o derece. Şunu da şöyle koyalım. Mısır. Bunları gerçekten Barbie'lere de kullanabiliriz bu arada yani. Mesela işte sadece mısır kullanma falan yok. Yani ben tabii ki de bütün oyuncaklarımı <laughs> kullanacağım. Şimdi minişlerimize geldim. Merhabalar. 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 Açalım. Bu bayağı düğüm. Ben hemen bunun bir çözülme yöntemini bulmam gerek. Hemen bulup geliyorum. Buldum. İhtiyacım olan tek şey bir makas. Kes lan. Makas yamuldu, şaka mı? Bu ne ya? Kuyruğuna takmaya ne gerek vardı? Bu ne saçma bir şey. Ben bunun bir çözeyim, öyle geleyim en iyisi. Çözdüm ve çok tatlı. Gözleri yemyeşil ve böyle aşırı güzel bir rengi var ve küçük biraz ama yani çok tatlış. Çok sevdim renklerini falan. Bayıldım ben bu işe. Çok tatlıymış. Adını ne koysam buldum. Sonunda videonun sonunda söyleyeceğim. Ama gerçekten çok tatlıymış renkleri. Arkasında böyle bir şey var. Ama niye var bilmiyorum. Yani bazen olabiliyor öyle. Ama ben çok kafaya takmıyorum. Çok tatlış. Çok şeker. Çok tatlıyı. Bakar mısınız? Disco. Kafa çok tatlı sallanıyor bence. Şöyle otursun. Şimdi hangisi? Tıt tıt tıt. Bunu açacağım. Açacağım diyecektim. Açacağım dedim. Bak bunların düğümleri daha basit.
Aa, ilk short hair kedim. Ya benim ilk kedimin ismi Mila arkadaşlar. Bu şekilde. Ama bu short hair kedi yani. Yani benim bildiğim kadarıyla adı short hair ve bunun şeyi gözüküyor şuradaki kısmı. O kadar çok gözükmüyor ama gözüküyor. Bir de bir tane YouTuber bunu bir paket açmıştı ve bir tane böyle bunun gibi bir kedinin kafası çok yumuşaktı. Bakalım yumuşak mı? O kadar da değil. O kadar da değil ya. Abartma ya. Bu kedininkine bakalım. Değil ya, bu sert. Bunu da iyi. Bunu çok saçma bir şekilde dolamışlar. Oha, uzaylı gibi <laughs> gözüküyor da. Açtım. Ay çok tatlı. Dur şu çöpümüzü kenara alalım. Şimdi şunu da şöyle alalım. Çok tatlı değil mi? Aşırı tatlı bir şey. Kafası çok güzel oynuyor bu arada. Şöyle. Merhabalar, ben tatlı kedi. <laughs> Bunun bak böyle. Bunda mıknatıs var mı? Mıknatıs yok, mıknatıs. Bunda ne arasın? Neyse, gayet çok tatlı bir miniş. Çok sevdim. Hepsini çok sevdim. Tek bunu sevdim değil ama bu çok tatlı bence. Bu birinci seride miydi? İkinci mi ne? Orada da vardı ve gerçekten yani ben istiyordum ve sonunda elime böyle para. Neyse. Yani elime kavuştu dediğim yani farklı bir renkte hali var ve çok tatlı gerçekten. Kafasını döverim. <laughs> Ay çok tatlıymış. Şimdi şunu şöyle bir alalım. Şuraya ben alıp geleyim yani. <laughs> Böyle oldu ve çok tatlı oldu. Masadakilerin yerini değiştirmedim. Şimdi hemen kart kısmına geçiyoruz. Gözüküyor biraz. Ama anlayamadım ben. Arka planını alacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir arka planı var. Şimdi göstereceğim. Bu arada kart fırladı. Kart fırladı. Neyse. Ops, yıktım. Hemen düzeltelim. Düzeltemiyoruz.
Şöyle. Bu şekilde arka planı şöyle bir şey. Ve benim hoşuma gitti. O nedenle bu arka planı kesinlikle alacağım. Çok güzelmiş. Ben bu arka planını çok sevdim. Kenara aldım bu arada arka planı. Kutusu da böyle. Şimdi kartımıza geçiyoruz. Kart buradan böyle ama oraya kart geliyor. Çok saçma. Ha, böyle açılıyormuş zaten. Allah'ım ben mal mıyım ya. Çok güzel açtım. Seri 3. Kimin? <gasps> Ay çok tatlı. Aa, bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Paramız da çıktı. Bu şekilde. CJ3 ve 07. Şimdi hemen yeni şeyler gelmiş. Onlara bakacağım. Şimdi hemen bakalım. Kartımız böyle. Arkayı çeviriyoruz. Level'ı 2'ymiş. Level 2'ymiş. Ondan sonra Happiest'miş. Neler gelmiş bakalım. Bu şekilde çoğalmış. Bir de bu neymiş? Eksotik. Neresi eksotik? Çok anlamadım. Ay alamıyorum. 2024 Hasbro diyor ama biz 2025'teyiz. Neyse. Bu şekilde. Bunu şimdi şöyle alalım. Koyalım. Bu katalog. Şöyle bakalım. Aksolot çok tatlı değil mi? Arkadaşlar aslında kanalım hakkında birkaç şey söyleyeceğim. Bu kataloğa baktıktan sonra videoyu kapamadan önce ya da bilmiyorum. Burada böyle çok tatlı. Aa, bakın şu kedi çok benziyor bizim kedimize. Bir netlese. Ay pardon, burnum akıyor arkadaşlar. Hasta gibiyim de değil gibiyim de. Böyle. Ay şu inek çok tatlı. Şu böcüş de. Ben normalde arkadaşlar bu bir de nerede o? Bunu istemiştim. Üçlü böyle sinir şeklinde olanı ama alamamıştım. İşaretleyeceğimiz burada var. Bakın disko seti de arkadaşlar. Bu da bunlar da banyo seti. Bu kedi, bu kedi, bir de bu köpek. Aa, bu kedi değil, bu köpek pardon. Şimdi bu şekilde okutabilirsiniz bu arada. Şimdi hemen bilgi aktarımına başlıyoruz. Minişlerimiz. Biz geçmeyelim. Yeni minişler geçsin. Ya gel ya şuraya. Aa! Arkadaşlar birincisini ben söyleyeceğim. İkincisini de o söyleyecek. Birincisi neydi?
Unuttum mu? Ha, doğru. Arkadaşlar, birincisi ben aslında 3. seri minişlerin geldiğini göstermek için bir AVM vlog çekecektim. Hem vlog olacaktı hem de 3. seri minişlere bakacaktık. Ama ablamın telefonundan çekmiştim ve maalesef kendime gönderememiştim. O nedenle maalesef AVM vlog gelemeyecek. İkincisinde şey söylesin, pompon. Arkadaşlar 100 abone olmuşuz. Bunun için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Ama şimdi ben yani Lps Kitty 100 aboneye özel bir soru cevap çekmek istiyor ama şu aralar müsait değil. Ama belki bugün soru cevap için bir video gelir. Shorts videosu olarak gelecek ama sorularınızı o videonun altına yazacaksınız. Evet, şimdi minislerimizi tanıyalım. Yay! Evet, şimdi minislerimizi tanıyalım bölümüne geçtik. Başlıyoruz. Merhaba gri kedi. Acaba senin adın... Ups, düştüm. Acaba senin adın ne? Benim adım Elmas. Çok güzel adı varmış ya. Neyse. Merhabalar sarı kedi. Peki sizin adınız ne? Benim adım Limon. Peki. Senin adın ne? Küçük şey. Benim adım Gül. Bana karışmayın. Höf. Yemek yiyeyim biraz. Al. Sushi çalacağım. Nam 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 nam. Birazcık obursun ha. Bence bil bunu. Ne oburu ya? Sen de herkese obur de. Allah Allah. Nyam nyam nyam. Neyse. Evet. Bitirişi ben yapsam olmaz mı? Evet arkadaşlar. Aşağı çeker misin? Oh. Bu ses de neydi? Neyse. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.